Maske konusu, Mustafa Hoca da az önce söyledi. Maske konusu son derece önemli. Ancak ücretsiz maskelerin büyük bölümünde tel yok. Şu burnun üstünden sıkıştırmaya yarayan tel yok. Yani pek çok uzmana göre bu tip maskeler korumuyor. Buralarda boşluk kaldığı için oradan hava alışverişi devam ediyor. İç piyasaya hibe şartıyla böyle bir şart var. İhracat yasağı kaldırılan şirketlerin ülke dışına kaliteli ürünleri gönderdiği, ülke içine ise o teli olmayan ürünleri gönderdiği belirtiliyor. Böyle bir iddia var ortada.
Maske gerçekten koruyucu. Maske pandeminin önlenmesinde çok ciddi anahtar rol oynuyor.
Markette, toplu taşımada ya da sokakta salgına karşı korunmada maske en büyük kalkan. Maske dağıtımında yaşanan sorunların yanı sıra yeni bir tartışma daha ortaya çıktı. Üreticilerin iç piyasaya kalitesiz, dışarıya burun kısmında tel olan kaliteli maske verdiği iddiaları tartışma yarattı.
Bize Sağlık Bakanlığı'ndan gelenlerin çok büyük bir kısmında tel yok. Şu anda benim yüzümde gördüğünüz maske.
Tel var mı bu üstlerinde, dikkat ettiniz mi?
Hayır yok, tel yok. Bunun gibi bir şey.
Sizce tel olmalı mı peki?
Vallahi tel bilemiyorum yani daha mı faydalı olur? Herhalde iyi oluyor galiba.
Uzmanlara göre tel önemli bir detay. Çünkü telsiz maske iyi bir kalkan değil.
Konuşurken aşağı iniyor. Nefes almanızı zorlaştırıyor. Yan taraftan ve üst taraftan açıklıkları var gördüğünüz gibi.
Evet.
Ve baktığınız zaman bu sadece tekstil bir maske. Herhangi bir ekstra üzerinde elektrostatik bir yük yok. Virüslere ve bakterilere karşı koruma sağlamıyor. Herhangi bir teli yok.
Maskede yurt dışına ihracat yasağı şartlı olarak geçtiğimiz hafta kaldırıldı. Üretici yurt dışına verdiği her bir maske için bir maskeyi de devlete hibe ediyor. Bu da bazı iddiaları gündeme getirdi. Acaba hibe edilen maske telli mi, telsiz mi?
Bahsettiğimiz tekstil maskeleri yurt dışının kabul etmesi diye bir şey söz konusu değil. Bunun belli bir standardı var. Yurt dışına yapılacak maskeler o özelliklere sahip maskeler oluyor. Ama bir taraftan siz firmaya hibe et dediğiniz bir kısım var. Dolayısıyla da doğal olarak o hibe edilen kısımda işte tel bir maliyettir, teli kaldırıyor. Elektrostatik yükünün olmaması yine ürünün fiyatını ucuzlatan bir şey. Dolayısıyla da dünya standartlarına uymayan maskeler ne yazık ki Devlet Malzeme Ofisi'ne hibe ediliyor ve biz bunları kullanmak zorunda kalıyoruz.
Telsiz maskeler çok kullanışlı değil açıkçası. Yani böyle dümdüz durduğu için hani nefes almaya gözlüklü insanlarda falan daha zorluk oluyor. Ben henüz kullanmadım ama tellinin doğru olduğunu düşünüyorum.
Telin kullanıldığı maske ideal.
Normalde olması gereken ise burada teli olan burnunuza yerleştirdiğinizde Telini kapattığınızda yukarıdan ya da yandan herhangi bir şekilde hava almayan, aynı zamanda da önünde de elektrostatik bir yük olup virüs ve bakterileri de aslında ön katmanda tutan bir maske kullanmak gerekiyor.
Mutlaka bakın bende tel var ve burnumu kapatıyor, buramı da kapatıyor. Gördüğünüz gibi.
Önemli diyorsun.
Önemli, evet.